Merhaba arkadaşlar, Evinizdeki Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere birçok kişinin işine yarayabilecek güzel bir proje yapacağız. Eminim ki arkadaşlar herkesin başına gelmiştir. Mesela işte bir yere gireceği zaman, bir odaya gireceği zaman ışığı yakıp çıktıktan sonra tekrar ışığı kapatmayı birçok insan unutuyor olabilir. Gördüğünüz gibi kapıda herhangi bir cam olmadığı için de içerideki ışığın yanıp yanmadığını da bilemiyoruz. Bu sebepten dolayı ben şu anahtarımın şu üst kısmına bir tane şöyle göstereyim. Şöyle bir adet mavi bir led takmak istedim. Işığı açtığımda led yanacak. Yani ışığın içeride açık olduğunu gösterecek. Kapattığımızda ise şuradaki led sönmüş olacak. Bu şekilde bir proje yapacağız arkadaşlar. Ama bunu yapabilmek için, LED'i yakabilmemiz için bu prizin, daha doğrusu anahtarın içindeki 220 voltu LED'i yakabileceğimiz DC 5 volta düşürmemiz gerekiyor. Bunu da şöyle eski kullanmadığım telefon şarj adaptörüyle yapacağım. Bu şarj adaptörü içindeki devreyi söküp bu anahtarımın arkasındaki yuvaya yerleştireceğim. Daha sonra LED'imin bağlantısını ve şarj adaptörümün bağlantısını yapıp test edeceğim. Şarj adaptörünün bağlantısını ise arkadaşlar adaptörümün artısını bu anahtara gelen artıdan alacağım. Nötrünü ise arkadaşlar şöyle yukarıda gördüğünüz şu buatın içinden alacağım. Devreye şarj adaptörünü devreye paralel bir şekilde bağlamamız lazım. Yani şu anahtarı seri bir şekilde bağlarsak içeride yanan ışığın hiç yanmamasını veya sönük yanmasına sebep olabilir. Bu yüzden şarj adaptörünü devreye paralel bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Şimdi direkt montaj aşamasına geçelim. İşe öncelikle anahtarımı sökerek başlıyorum. Evet arkadaşlar, şu an anahtarımıza gördüğünüz gibi iki tane kablo geliyor. Şöyle kontrol ettiğimde kontrol kalemiyle şunda herhangi bir elektrik yok, fazla yok. Şurada evet, kontrol kaleminden ışığı görebiliyorsunuz. Şurada elektrik var, faz var üstteki kabloda. Yani ben adaptörümün fazını şu alttaki kablodan alacağım. <clears throat> Yani fazın olmadığı şuradan alacağım, şu kablodan. Buraya bağlamıyorum. Buraya bağlar isem LED'im her zaman yanık kalır. Adaptörümün fazını şu aşağıdan, yani elektriğin olmadığı yerden alacağım. Düğme basıldığı anda buraya elektrik gelecek. Buradaki elektrik buraya gelecek ve adaptörüm çalışacak. Şimdi üst taraftaki buatımıza geldi sıra. Şöyle buatı açıyorum.
Bu atın içindeki karmaşıklık sizi korkutmasın. Şu iki kablom boşta. Bunları ayırıyorum. Bunları kullanmayacağız. Şurada gördüğünüz gibi iki tane birbirine bağlanmış kablo var. İki adet. Şöyle göstereyim. Şimdi önce bir bakmamız lazım. Bunlardan hangisi nötr? Şu kablo, yani şuradaki kablo arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kablo ve şu kablo kalın. Siz de resimden fark edebiliyor, videodan fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama şunlar kalın. Yani bunlardan birisi 220 volt taşıyor. Diğerisi de eksi hattımız. Büyük ihtimalle şu uçlarını açıp şimdi bakacağım. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani bu işler riskli işler. Herhangi bir bilgisi olmayan kimse bu işlere kalkışmasın. Çünkü 220 voltta çalışıyorsunuz. Çarpılma riskiniz yüksek. Yani mutlaka yanınızda bilgili bir kişi olması lazım. Birinden destek alın bu işlerle uğraşırken. Ya da sigortaları indirin. Şu an bakmayın ben sigorta açıkken bu işi yapıyorum ama yani yaptığım şey çok doğru bir şey değil. Evet, şurada kontrol kaleminden görünüyor mu? Evet. Burada faz var. Bu bizim fazımız. Yani zaten biz fazımızı alttaki anahtardan alacaktık. Bu yüzden buna hiç dokunmayacağız. Bunu ben tekrar geriye bantlayacağım. Hemen şu alt taraftaki kablomu açıyorum. Evet, alt taraftaki kablomuzu da açtık. Şöyle kontrol kalemiyle baktığımda <clears throat> evet, burada herhangi bir faz yok. Demek ki bu bizim nötr hattımız. Arkadaşlar bu projede zorlanabileceğiniz en zor nokta bu kısım. Yani kabloların bulunması. İşte nereden faz alacağız, nereden nötr alacağız. Mesela şöyle baktığınızda belli oluyor. Mesela şu taraf, şuradaki delikteki şuradaki kablolar içerideki lambaya gidiyor. Zaten belli. 1,5'luk NA ile döşenmiş. Onun yanındaki delikten çıkan kablolarımız kalın. Yani demek ki onlar faz ve nötrü taşıyor. Sigortadan gelen kablolar. Şu ince kabloları dokunmuyoruz. Kalın kabloları direkt açıp ucuna bakıyoruz. Hangisinde faz var, hangisinde nötr var. Faz olana da dokunmuyoruz. Çünkü biz fazımızı aşağıdaki anahtardan alacağız. Zaten buradaki faz da direkt zaten aşağı anahtara iniyor. Buradan sadece nötrümüzü alacağız arkadaşlar. Biz nötrümüzü buradan alıp aşağı indireceğiz. Şimdi ben 0.75'lik bir kabloyla şu görmüş olduğunuz 0.75 milimetre çiftli kabloyla buradan nötrümü alacağım.
Bu boğatın içindeki elektrik borusundan böyle aşağıya indireceğim. Buradan çıkaracağım. Nötrüm burada olmuş olacak. Fazımı da zaten bu anahtardaki fazdan alacaktım. Şimdi direkt onun montajına başlayacağız. İşe öncelikle bu kullanmayacağımız şu fazın olduğu hattı elektrik bantıyla güzelce bir kapatıyorum. Herhangi bir sakatlık yaşanmasın. Evet, güzel bir şekilde kapattık. Şimdi işi zor kısımlardan bir tanesi, bu kablomuzu şuradaki borunun içinden aşağıya doğru salacağız. Öncelikle buradan tek bir nötrümüzü alacağımız için bu çiftli tarafın bir tanesini ayıracağız. Çünkü tek nötrü buradan alacağız. O yüzden iki kablo ucunda burada olmasına gerek yok. Kablomuzu ayırdık. Şimdi bu boğatın içinden kablomu aşağıya doğru salacağım. İnşallah hiçbir yere takılmadan direkt aşağıya iner. Evet arkadaşlar, ucumuz buradan çıktı. Şöyle çektim aşağıya doğru. Kablomuzun bir ucu yukarıda, bir ucu aşağıda. Şimdi şunu tamamen çekiyorum şöyle. Yukarıda az bir şey uç kalsa yeter. Tamam. Şimdi bu ucumu nötr hattına bağlayacağım. Bu birleşme noktalarını iyice sıkmanız lazım ki arasında hiç boşluk kalmasın, ark yapmasın, yani temassızlık olmasın, gevşek olmasın. Tam birbirine sıkış bir şekilde oturması lazım. Kablomuzun bağlantısını yaptıktan sonra izolasyonunu yapıyoruz. Şimdi üst tarafla işimiz bitti. Bu üst tarafı toplayabiliriz arkadaşlar. Eskisi gibi yerlerine takalım.
Evet. Burayı topladık. Şimdi aşağısıyla işimiz kaldı. Öncelikle adaptörümüzün içini açıp buraya bağlayacağımız şekilde hazır hale getirelim. Ben daha önceden <clears throat> bunu çıkarmıştım arkadaşlar. Bu şu şekilde burada lehimliydi böyle. Bunu buradan çıkardığımızda şöyle üzerinde artı ve eksi yazan yerleri görebiliyorsunuz. LED'imize gelecek olan enerjiyi bu artı ve eksi yazan yerlerden alacağız. Şu uç kısımlar ise şurası ve burası bizim 220 volt girişlerimiz olacak. Buralara kabloları lehimleyebilmek için öncelikle biraz lehim süreceğiz. Öncelikle LED'imizi koruma amaçlı bu artı çıkışın olduğu yere 330 ohmluk bir direnç ekliyorum. Şimdi devreye LED'imizin eksi ucunu bağlıyoruz. Şimdi LED'imizin artı ucunda direncimizin diğer ucuna bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde LED'imizin bağlantısını yapmış bulunmaktayız. Şimdi tek yapmamız gereken şu girişlerden 220 volt bağlamak. Şimdi hemen anahtarımızın yanına gidiyoruz. Şimdi o yukarı boğattan gelen kablomuzu lehimleyeceğiz.
Şimdi ise devremize şu anahtardaki bağlantısını yapacağız. Önce kontrol ediyoruz. Evet, burada enerji var. Şu alt taraftaki kabloda enerji yok. Biz şuraya bağlayacağız. Yani enerji olmayan yere bağlantımızı gerçekleştireceğiz. Evet. Şu an bağlantılarımız tamam. Şöyle bir daha göstereyim. Şu kablo yukarı boğattan gelen nötrümüz. Şu kablo ise düğmeye bastığımızda devremize 220 voltun geleceği kablo. Şurası da bizim ledimiz. Şimdi şu devremizi en arka kısma, şöyle görüyorsunuz, boğatımızın en arka kısmına yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle arka tarafta devremiz görünüyor. Şimdi şu anahtarımı yerine yerleştiriyorum. Şöyle ledimin kablosunu üst tarafa alıyorum. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum arkadaşlar. Düğmeye bastığımda ledimin yanması lazım. Eğer doğru bağladıysak. Evet, mavi ledimiz yanıyor. Bastım, çalıştı. Kapattığımda sönüyor. Şu an ledimiz düzgün çalışıyor. Şimdi üst kapağımı takacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde ledimizin bağlantısını yaptık. Şimdi montajını yapacağız anahtarın.
Daha iyi görmeniz için etrafın ışığını azalttım arkadaşlar. Düğmeye bastığımızda gördüğünüz gibi mavi bir ışık yanıyor. Bu şu an içerinin ışığının yandığını gösteriyor. Şu an içerinin ışığı açık. İçeride birisi var anlamına da geliyor. Bu normalde kapımız herhangi bir kapıda şey yok, cam yok. Şöyle takımlar. Cam olmadığı için bu ışık içeride birinin olduğu anlamına da geliyor. Şimdi ışığımızı şöyle düğmemizi kapattığımızda yavaşça ışık sönüyor. Yavaşça sönmesinin sebebi de içeri koyduğumuz devrenin üzerindeki kondansatörde enerji birikmesi ve bu biriken enerjinin yavaş yavaş boşalmasıdır. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelebilmesi ve kanala destek olmanız adına kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki projede buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.